Filmlerdeki görsel efektler gibi 3 boyutlu işleri tek videoyla çözeceksin kanka. Niye mi? Çünkü After Effects'e artık direkt olarak 3 boyutlu işte GLB dosyaları gibi dosyalarını aktarıp çok daha rahat rahat işler yapma özellikleri geldi kardeşim. Kanka bu video 5 dakika ama birazdan bir bölgeyi tarayıp oraya aslan heykeli koymayı bile öğreneceğiz kardeşim. O kadar dolu dolu. Şimdi başlayalım biraderlerim.
Eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Şimdi biraderlerim, bropalarım, biz senelerdir After Effects öğreniyoruz. Size 12 saatlik videosunu da çektim. Yani After Effects'te çok fazla özellikler vardı. Ama biz 3D işleri nasıl öğrendik kanka? Gittik işte Element 3D'de yaptık, bir şeyler yaptık. İçeri aktarma direkt olarak yoktu. Şimdi 2024'te muazzam bir şey oldu. After Effects artık tamamen 3D'ye adım attı. Aslında Blender'a bir tık rakip olma gibi bir durum oldu ama tam da aynı şey değil tabi. Bambaşka programlar. Yine de After Effects'te bir olay var artık. Artık 3D dosyalarını direkt After Effects'e aktarabiliyorsun. Sadece bunu mu göreceğiz? Görmeyeceğiz kardeşim. Şimdi gel bilgisayarımıza geçelim. Hatta ve hatta size şöyle bir söz veriyorum. Eğer ki bu videoyu 10.000 like yaparsanız size 3 boyutlu şekilde mesela iPhone'la alakalı bir reklam videosu yapacağız. Ama bunu çekimsiz yapacağız. 3 boyutlu bir modelleme ile After Effects kullanarak iPhone'a bir reklam videosu nasıl yapabiliriz falan filan onu öğreneceğiz. 10.000 like istiyorum çünkü güzel bir içerik olur. Çok öğretici bir içerik olur. Şimdi bilgisayarımıza geçtik. After Effects'i açıyoruz. After Effects 2024. After Effects'inizi güncellemeniz gerekiyor yani kankalar. Bunu da böylelikle söylemiş olayım. Şimdi After Effects'te bir tane proje açalım mesela. 1920'ye 1080 olsun. 25 FPS. Önemli değil. Bir tane proje açtık. Şimdi bu projeye 3D dosya aktarmamız gerekiyor. Bunu şimdi şöyle söyleyeyim. GLB dosyasını kesin olarak destekliyor. Bir de GLTB vardı sanırım. Tam hakim değilim. Bir tane daha dosya türünü destekliyor. Onu araştırabilirsiniz. Hatta ekrana da yazarım. Şu siteye giriyorsun bak. Sketchfab diye bir site var kanka. Bu siteye girdiğinde burada 3D modeller göreceksin. Mesela geliyorsun, Explore'dan gireceğiz. Animal Pet. Şimdi Animal Pet'e girdiğimizde off. Çok da kral bir aslan heykeli var. Ama sadece bunu görmemiz yetmiyor kanka. Burada yoksa bir sürü şey var mesela. Dragon var. Ejderha. Şimdi bunu da görebiliriz ama biz buradan indirilebilirlere tıklayacağız. Tamam, okey. Aslan indirilebilir. Tıklıyoruz aslana. Bunu normalde video haline de getirebiliyorsun. Biz sadece GLB dosyasıyla modelini indireceğiz kanka. İndire tıkladık ve diyor ki hangi dosya olarak indirmek istiyorsun? GLB dosyası olarak indireceğiz. Download dedik ve GLB dosyası olarak indirdik. Mesela şunu da indirelim. 24K texture varmış. Bunu da 4K olarak indirdik. Gayet güzel, bayağı başarılı. Şöyle bir video buldum kanka. Normal bir tane gölün kenarı, işte denizin artık neyse gölün kenarını çekmişler. Bunu After Effects'in içerisine aktardım. Bir de modellerimizi çekip aktardım. Şimdi gördüğün gibi modellerim var. Şimdi modelimin birini çektim. Mesela Dragon olanı çektim. Okey dedim. S'ye basıp biraz küçülteceğim. Bak, gördün mü? Model indi. Bak böyle bir model var. Geliyorsun burada Orbit Tool'u seçtin. Bak artık içinde nasıl geziyor. Görüyor musun? After Effects artık 3D modeli direkt bu şekilde 3D olarak görmemize imkan sağlıyor. Muhteşem görünüyor bu arada. Hatta Draft 3D diyerek daha da hızlı oynatabilirsin. Tabi şu an hızlı oynatacak bir şeyimiz yok. Gayet iyi. Şimdi geliyorsun buna mesela ilk olarak şeyi öğrenelim. Sağ tıkladık, New Light dedik mesela. Light. Mesela burada environment light var. Mesela bu environment light yansımalarla olan bir ışık. Yansıma denir değil mi daha doğrusu? Okey. Burada yansıma diyelim hatta. Ama buna özel bir yansıma dosyası göstermen gerekiyor. Ben getireyim. HDR diye bir dosyamız var yani. HDR normal bildiğiniz High Dynamic Range gibi. HDR dosyasını en üstte attığında yansımanın içerisinden diyor ki kaynak ne olsun? Metro HDR olsun dedik. Bak şimdi kapatıyorsun. Bak görüyor musun? Çevre ışığı olarak nasıl ekledi çevre ışığımızı bak. Bütün yansımalarını buraya ekledi. İnanılmaz güzel. Hatta geldin bunu kapattın. Light dedin. Bir tane spot ışık ekledim. Spot'u ekledim. Bak spot ışığı nereye ekledi? Gördün mü? Hatta üzerine tıkla. %100 olsun. Okey. Işığın nereye vuracağı, nasıl vuracağı, ışığın nereden nereye vuracağını seçebiliyorsun mesela. Biraz kafaya doğru vursun dedik. Ve böyle çektin. Kafaya doğru üstten alttan vurabilir. Hatta ve hatta bunun genişliğini de ayarlayabilirsin. Daha geniş bölüme vursun ve intensity'si, gücü de yüksek olsun. Hah. Şimdi gördüğün gibi muhteşem bir spot ışık yapabilirsin. Bu ışık şekli buna yarıyor. Yani animasyonunu istediğin gibi ışıklandırabilirsin. Burada bir sürü ışık tekniği var. Burada da mesela belli bir bölge seçmeden burada point, yani bir ampul var diyorsun. Ampulü etrafında gezdiriyorsun. Tam belli bir bölgeye spot ışık vurmuyor. Sadece ampul var. Oradan yansıyan bir ışık. Mesela bunu güneş gibi düşünebilirsin. Sağ üstte güneş var dedin ve bu şekilde güneş buraya vuruyor. Bunun da üzerine tıklayıp biraz daha mesela kırmızı yaptın, mavi yaptın. İstediğin ışığı yapabilirsin. Gücünü artırıp azaltabilirsin ve hatta bunu da bir tık akşam güneşi gibi sarıya çekebilirsin. Sarıya çekersen tabii akşam güneşinin biraz böyle vurması gerekir. Ve böyle bir ışık yaptın. Tamam. Şimdi ilk önce mantığı anladık. Sonra bunları silelim. Bir tane videomuz var diyelim. Videomuza sağ tıklayıp Track and Stabilize'dan Track kamerayı seçebiliriz. Track kamerayı zaten defalarca anlattım kankalar. Bir bölgeyi 3D olarak, 3 boyutlu olarak taramaya yarar. Sen istediğin videonda güzel çekilmişse istediğin videonda bu alan taramayı yapabilirsin. Burada da gördüğün gibi 2 dakikalık bir alan taraması var. Hemen hızlıca bekleyelim. Şimdi tarama işlemi bitince gördüğün gibi bütün alanı taradı. Mesela bura yaklaştığında mesela ok işaretleri var mesela. Bak görüyor musun? Bura okey. Bak burada mesela bir zemin var. Bu zemini taramış. Ben geliyorum, bu zemini seçtim. Sağ tıkladım, bir tane solid oluşturdum. Şimdi solid oluşturunca gördüğün gibi bak bırakayım. Zeminin üzerinde hareket eden bir solid var. Sana en kolay tekniği göstereceğim kanka. Hiç kafan karışmasın. Sadece bu zemini taradın ya. Taradın, solid oluşturdun. Geliyorsun diğer mesela nerede? Akates mi? Lost Most bir şey yazıyor. Bunu aktardın, okey dedin. Bak şimdi büyük bir aslan geldi. Sen bunun scale'ini bir küçült. Bu şekilde olsun. Ne yapacaksın biliyor musun? Bu zaten otomatik olarak 3D bölümü açıldı mesela. Bu 3D kutusunun açık olması gerekiyor. Solid'in abi gel transformuna. Bunun da transformunu aç. En kolayı şu. Position'ını kopyala Solid'in. Buna da yapıştır kanka. Sonra oryantasyonunu kopyala.
Buna da yapıştır. Şimdi gördüğün gibi aslında zemine şimdi tam olarak oturdu. Gördün mü? Şimdi kankim Solid'i ilk önce silebilirsin. Sildin Solid'i, artık 3D modelimizi büyüttük. Sonra üzerindeki orbitlerle, bu da zaten yeni bir özellik. Orbitlerle eğimini, yönünü falan ayarlayabilirsin. Mesela biraz daha bize doğru baksın. Bak görüyor musun? Buradaki modeli gördün mü kanki? Artık burada bir model var bak. Sanki gerçekten burada 3D bir heykelimiz varmış gibi. Bunu hatta biraz büyütelim. Daha böyle net gözüksün. Tamam. Şimdi bir tane ışık da olsun. Spot ışık olsun. Hafif sarı bir spot ışık. Bunun da merkezini buraya getirdin. Sırtından aşağı doğru vursun. Ve gölge tarafı biraz daha buraya kaldı. Yani çok dandik yaptık da bu oda. Işığı kapatıp açtığında bak gördün mü? Kanatlarının gölgesi falan tabii tam doğru yere vurmadı. İstersen bunu 4 kameralı açıya geçip hangi açıdan nece vurduğunu görebilirsin kankam. Böyle sırtından istediğin açıya göre ayarlayabilirsin. Biraz daha sırtından vuracak şekilde ayarladık. Tamam. Tek kameralıya geçelim. Daha geniş bir alana vursun. Beyazdan mesela sarıya doğru hafif çekelim. Gördüğün gibi mesela ışığı kapattım. Her yerinden ışıklandırılırken artık biraz daha güneşin olduğu yerden ışıklandırılıyor gibi oldu. Yani çok basit bir hareket, yani çok önemli bir hareket değil. Ama artık orada öyle bir heykelimiz var. Bir modelimiz. Bu şekilde 3D alanı taradık. Üzerine de animasyonu koyduk. Bu şekilde After Effects 2024'ün harika bir özelliğini de keşfetmiş olduk biraderlerim, bropalarım. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram adıyla benim kısa eğitimlerimi izleyebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Spunkram Library isimli After Effects ve Premiere'de çalışan eklentimiz için de spunkram.com'a gidebilirsiniz. Buradan da zaten bilgi kutusu çıkacak. Ücretli büyük versiyonunu almasanız bile ücretsiz küçük versiyonunu ömür boyu indirip kullanabilirsiniz kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.